Şapka bakacaktım, olur mu? Anne. Bak bakayım.
Aşkım dur, kardeşin oynuyor birazcık. Ecem bir dur annem, oynasın birazcık. Hadi oyna Asil.
Bunu gösterebilseydim keşke yok. Anne ben sana bir şey gösterecektim ama. Of böyle aldım.
Sakın kıyafetleri dağıtmıyoruz Asil. Hadi sen oynasana birazcık.
Şurada araba.
Asil biraz oynar mısın Asil? Asil biraz oynar mısın?
Şurada çocuk reyonunda takayım.
Biraz oynar mısın? Oyna bakayım anneciğim.
Anne ya sıkıldım.
Asil hadi oyna aşkım. Asil oyna bebeğim.
Ben unicorn oldum.
Hadi ablayla beraber oynayın Asil. Nerede oynayacağım?
Artık evden bu videoları izle.
Çantalar açık kalmış. Hadi kapat bakalım fermuarını. Kapat bakalım fermuarını.
Her tarafta da
Hadi kapat bakalım. Hayır, onu çıkaramazsın. Sadece fermuarını kapat. Bak yukarıdan aşağı indirebilirsin. Ne var orada?
Ben, ben at oldum.
Çok güzel oldun. Sen de çok güzel oldun. O çantayı alamayız. Biz almayacağız biz o çantayı.
Anne herhalde Asil'e bir tane bundan almak gerekiyor.
Bir bakarız kızım.
Elinden bile sabahtan beri. Anne bence o Mickey Mouse'u ben, ben ondan hediye etmek istedim ya böyle. Ha?
Asil dans ediyor.
Anne ha?
Hadi Asil dans et bakalım.
Anne. Olur mu? O çok güzel görünüyordu.
Hadi çık.
Ha?
Kenara çık bak, Asil dans ediyor bak.
Anne bir şey söyleyeyim.
Uzatmayalım lütfen annem.
Anne. Anne.
Evet.
Anne.
Evet bu adam. Adam ne yapıyor?
Anne. Anne ne yapıyorsun? Kalk.
Ne yap?
Kalk. Kalk. Ayaklarını çıkartma ama sıcak. <laughs> Aa burada da adam var.
Adam ne yapıyor?
Aka.
Ecem oraya yaklaşma anneciğim. Ecem çıkmıyoruz dışarı. Asil nerede adam? Nerede adam? Bak arkanda adam var bak. Asil bak burada da var. Asil bak bak. Bak burada da var bak. Hadi gel bu adama bak bakalım bu adam ne yapıyormuş. Evet dans ediyor Asil.
Ben de böyle
Halay mı çekiyorsunuz bu müzikte? Evet, yabancı müzikte halay çekiyoruz.
Ya böyle
Dokun bakayım o adam ne yapıyormuş orada. Dokun bakayım amcaya.
Yam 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 yam.
Bak bakalım, bak bak adam ne yapıyor. Bak bu adama bakacak. Bak bu adamı merak etmiş. Ecem seninle oynamak istiyor kızım. Dönmeden. Dönmeden. Aşkım düşer. Ecem düşer öyle bebeğim.
Ya bunu ya koyayım ben koyayım. Ben de bunu yerime. Anne, sen şunu yerine bırak.
Efendim.
Anne.
Tam baban çıksın. Ecem seninle oynamak istiyor.
Ha.
Hadi karşılıklı dans ediyoruz. Yavaş kızım düşmesin. Evet, alkışlıyoruz şimdi Ecem'le Asil'e. Alkış. Asil alkış.
Anne gelsene şunu yerine.
Asil tek başına olacak. Ecem gitme sakın. Ecem sakın gitme kızım. Gitme bir yere.
Hadi.
Asil müzik bitti oğlum. Müzik bitti. Alkış yapalım kendimize.
Hani bir kere şunu deneyebilir miyim?
Alkış. Alkış.
Ya evet.